Kıymetli dostlarım, Avrupa Birliği üyesi olan birçok ülkenin evet mitingi düzenleyen gurbetçi vatandaşlarımızın etkinliklerine davet ettikleri devlet ve hükümet görevlilerimizin katılmasına izin vermeyerek görünürde onları, gerçekte ise şerefli devletimizi ve milletimizi küçük düşürmeye yönelik tavırlar sergilediklerini maalesef ki üzgün ve kızgın bir şekilde hep beraber seyrediyoruz. Bu sebeple tüm Avrupa ülkelerini uyarmak istiyorum. Var güçleriyle hayır çıkması için çalıştıkları yetmiyormuş gibi işi şansa bırakmamak adına da kontrollerinde tuttukları bazı hain vakıflar ve gazeteciler vasıtasıyla da eğer ki evet çıkarsa tekrardan Gezi benzeri olaylar olacak diye bizlere boşuna korku pompalamaya çalışmasınlar. Çünkü hayata korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar öğretisiyle yetişen neslimizin Avrupa'nın her noktasında Gezi olaylarından çok daha beter olan şeyleri nasıl yapabileceğimizi o gün geldiği zaman tam olarak öğrenecekler.